Defne ile Gün Ortası programına hoş geldiniz. Bu programda Defne'nin bu yaz neler yaptığını konuşacağız.
Köy, köydeki şeylerden başlayayım. Şelaleden.
Hı hı.
Böyle küçük şelale var. Bir tane küçük şelale var. Bir tane de böyle büyük şelale var. Ondan biraz zor geçiyorum. Ondan sonrasında böyle ırmak bir yerlere falan gidiyor. Ama ben sadece birazını gittim. Şöyle sola dönüyor. Sol, soldan yine bu tarafa geldim. İndim. Ondan sonra böyle bir taşlık yer var şelalenin orada. Oraya girdim. Orası çok alçaktı çünkü bir sürü taş vardı. Ama ben şelaleye böyle oturup kaymıyorum. Niye? Çünkü orada böcekler var, su böceği var.
Aa.
Ondan sonra onlar böyle ayağıma takılıyor. Sonra almakta zorlanıyorum.
Hı hı.
Alıyorum, sıkıyorum. Çünkü ben böcekleri hiç sevmem. Kaşındırıyor. Ondan sonra ben alıyorum. Sonra kötü böcekler de var. Tunç ama böceklerden korkmaz. Neredeyse bir karınca olsaydı ayağına basar.
Ya hiç mi korkmuyor böceklerden?
Tunç hiç korkmaz ama ben mesela korkarım böceklerden.
Peki en çok korktuğun böcek hangisi? Mesela köyde hiç böcek gördün mü?
Köyde çok böcek olur. Ee, İbrahim olsaydı hiç korkmazdı böcekten. Bir de köyde şöyle çoban var. Çobanın iki çocuğu var. Ee, bazen iki. Ondan sonra tavukları, cücükleri ben alıyorum kucağıma. Şelaleden, şelalenin karşı kıyısına geçiyorum. Bir tane şöyle geldiğimiz var. Diğeri de böyle tarla. Sonra biz anneannemle, annem de gelmişti. Tunç yoktu o zaman, gelmemişti. Eda köye. Sonra ben şelaleye girdik. Bir de ne görelim, ben girdim, şelalede bir sürü buğday var.
Aa, nasıl oluyor bu iş?
Meğerse traktör oradan geçmiş. Sonra da buğdayları oraya dökülmüş. Ama madem e, oradan geçerken, çünkü karşı kıyıya biraz yakındı. Anne hemen annem bir poşet buldu. E, ondan sonra ona anneanneme getirdi. Sonra hep beraber buğdayı topladık. Ama biraz buğday kalmıştı. O buğdayları bıraktık. Kuşlar yesin biraz da. Ee, ondan sonrasında eve döndük. Ev, evde annem e, bir duş bir duş al diyordu. Ama ben de e, Bir ben de ben de duş alıyordum. Banyo yapmayı çok severim.
Köy çok sıcaktı, değil mi?
Evet, sıcaktı, sıcaklı.
Yoksa?
Çok sıcaktı ki başıma güneş geçiyordu ama ben de şapka takıyordum.
Hmm, şapkayı takıyordun.
Ondan sonra kazdı, ondan sonra ırmaktan dönünce dedim. Ee, nerede kalmıştım?
En son banyonu da yaptın.
Ha, evet.
Akşam yemeğine geldik.
Ee, akşam yemeği değil de böyle e, başka arkadaş, ba, dedemin arkadaşı geliyor. Ee, ondan sonra ben ben de onlarla sohbet ediyoruz, yemek yiyoruz. Ondan sonra e, e, Araha'nın gitmeme izin vermiyor bazen anneannem falan. Umut Eymen bizim hiç peşimizi bırakmıyor. Neredeyse hemen yanımıza geliyor.
Allah Allah.
Ee, işte Tunç da e, Umut Eymen, Umut Eymen Tunç'u düşürüyor, ağlatıyor. Ben de ona izin vermiyorum. Umut Eymen'e kızıyorum.
Kardeşini koruyorsun.
Ben de onu düşürüyorum. Onu Tunç'un yaptıkları şeyi yapıyorum. Tunç da ona yapıyor.
Hı hı.
Ee, sonra Kurban teyze var. Kurban teyzenin de civcivleri ama Kurban teyzenin civcivleri var. Culuk civciv çıkartmış. Culuk bazen culuklar civciv çıkartıyor.
Ya.
Tavuk da civciv çıkartmış. Ama e, tavuklar culuk çıkartmıyor.
Hmm.
Hmm, e, ondan sonra evet.
Peki sen şimdi e, yumurta toplamayı biliyor musun böyle kümesten?
Evet biliyorum. Ondan sonra ama sabah kalktığımızda hemen yum yumurtaları toplamıyoruz. İlk önce biraz zaman veriyoruz tavuklara.
Hmm.
Onlar yumurtayı, culuk yumurtası yiyorum.
Yiyor musun, değil mi?
Kaz, evet evet.
Yiyorsun o yumurta lezzetli oluyor.
Ee, evet ama kaz yumurtası yemiyorum. Çünkü kaz maviş olarak hiç maviş yumurtlamadı.
Aa, daha yumurtlamadı mı?
Yani yer seçmeye çalışıyor. Tavukların yerine giriyor.
Hmm.
Orada biraz oyalanıyor. Yumurtlayayım mı, yumurtlamayayım mı diye böyle kazıyor gagasıyla.
Kendisine bir yer bulması lazım, değil mi o zaman yumurtlaması için?
Evet. Ee, ondan sonra ama ben hiç kaz yumurtası yiyemedim. Çünkü kaz yumurtlamadı. Kaz e, iki tane e, iki tane culuk yumurtası birleşmiş. Bir, yani e, ha, kaz yumurtası iki culuk yumurtasıyla, yani iki culuk yumurtası bir, birleşince kaz yumurtası, kaz yumurtasının boyu o kadardır.
Aa, o nasıl olmuş ya? Ha, o kadar büyük mü olmuş peki?
Evet.
Anladım.
O kadar büyük oluyor.
Yani sen yumurta topluyorsun, topladığın yumurtaları da yiyorsun aynı zamanda.
Evet, tavuk yumurtasını e, böyle yıkık döktük bir odamız var bizim. Ondan sonra orada tamiratları falan saklıyoruz.
Hı hı.
E, Orada özel eşyalarımız var. Yumurtalarımızı ayrı bir kutuya koyuyoruz. Sonra diğerlerini ayrı bir kutuya koyuyoruz. Ee,